He alo T F F mi? Ya ben şimdi bu hafta bunun gözünün önünde kupayı kaldırabiliyor muyum, kaldıramıyor muyum? Ona göre kaldırabiliyorum değil mi? Heh, şimdi sıçtım ağzına. <laughs> Bir dakika ya bir dakika, kime göre neye göre kaldırıyorsun oğlum? Yönetmelikte yazıyor mu böyle bir şey? Yazsa da kaldıracağım, yazmasa da kaldıracağım. Şimdi onu bırakın da siz niye benim şampiyonluğumu tebrik etmediniz lan? Ha? Kıskanç köpekler. Saymıyorum oğlum ben bu ligi, saymıyorum. Saymadığım ligin de şampiyonu yoktur. Ha sen şampiyonsan ben de şampiyonum. O zaman ben de kutlama yapacağım. Vallahi ben tebrik ederdim kardeşim de geçen sene ben şampiyon olunca sen de beni tebrik etmemişsin. Çok da fifi sizin beni tebrik edip etmemeniz. Hasedinizden çatır çatır çatladınız değil mi? Oh canıma değsin. <laughs> Şimdi ben buna bu hafta yenilirsem, bu da Kasımpaşa'yı yenerse ben üçüncü mü oluyorum? Aynen öyle kardeşim. Şampiyon olacağım derken üçüncü olacaksın. <laughs> Vay amına koyayım. Kötü günler geride kaldı derken şimdi daha kötü günler mi yaşayacağız? Sen daha neler yaşayacaksın neler. Sana dışarıda koydum. İçeride de koyacağım. Büyük ihtimal Süper Kupa'da da beraber oynayacağız. Orada da koyacağım. Yani anlayacaksın. Havada karada sana koyacağım. <laughs> Ben bu ara seriye taktım ama geç oldu. Atalan Üsküdar'ı geçti bile. Ne yapalım, kazanmak da güzel. Ben şimdi bu hafta Alanya'da saplarım. Mis. Lan sen U E F A'ya başvuru yapmıştın bu ligin tescil edilmemesi için. Ne oldu o iş? Başvuru yaptım. UEFA dedi ki bana ne sizin şampiyonluğunuzdan. Kendi aranızda ne bok yerseniz yiyin. Bizi pek ilgilendirmiyor dedi. Harbi mi lan? Yok be, bir şey çıkmadı daha, biz de bekliyoruz. Daha çok beklersiniz siz. Adam gibi oynayıp kazansaydınız maçlarınızı gelip burada alamazdınız şimdi. Vallahi öyle. Ben geçen sene şampiyon olduğumda kimse şikayet etmemişti. Bu da bir şampiyon oldu. Artık kırk sene lafını eder. Eder tabi. Sen de kırk senede bir şampiyon olsan sen de edersin. <laughs> Hele bak laflara bak laflara. Kendi bir kırk seneye doğru gidiyor, haberi yok enayi, bana laf ediyor. <laughs> Yalnız onu bunu bırakın da şimdi bu Fener beş yıldız beş yıldız diyordu, istiyordu ya. Bak onu bile takamadan ben takacağım. Tabi oğlum yirmi dört yirmi beş iki seneden şampiyon oldum mu beş yıldızım. He şöyle de bir sorun var. O zaman da bu altıncı yedinci yıldız ister bir yerlerden. <laughs> Ah Ali Başkan'a, senin ben yapacağın işi seveyim mi? Düştüğümüz hale bak, çoluk çocuğun maskarası olduk. Puh, gidiyorum ben bari derbiye odaklanayım. Odaklan odaklan, hatta bizim neydi o laf, onunla odaklan. He? He. Om. Konsantrasyon. <laughs>